Hadi. Oh. Çok şükür ya. Çok şükür geldik.
E bir girelim de bakalım. Hay şükürler olsun vallahi evimize kavuştuk abi.
Ama ev size biraz değişik gelmedi mi çocuklar?
Ya evet evet değil mi?
Değil mi?
Acaba kitaplar yok diye mi?
Olabilir. Böyle enerjisi de bir tuhaf zaten.
Neyse biz evi böyle bir genel temizletelim, tamam mı? Zeyno şey var ya benim hani bu büroyu temizleyen bir temizlik şirketi vardı.
Hı hı.
Onları ararsın. Bir temizletelim şu evi.
Tamam, ben bir şirketi arayayım o zaman.
Ben de bir odama bakayım.
Benim odama girmemişlerdir herhalde değil mi anne?
Ne biliyorsun canım? Belki o bakıcı kadın girdi senin odana.
Dayı ya.
Ya olsun canım, temizleteceğiz zaten. Ümit! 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 Ne olmuş buraya böyle?
Ya sorma abla ya. Her şeyi boşaltmışlar görmüyor musun?
Ümit.
Hı.
Sen Tarık'la görüşmüyorsun değil mi?
Yok be abla. Ne görüşeceğim Tarık Efendi ile? Ne alakası var?
Hayır.
Ha.
Çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Bu kadın beni deli edecek ya. Deli edecek. Nasıl oluyor Murat? Nasıl oluyor da bu kadın bizi kapının önüne koyuyor? Evimize kuruluyor. Nasıl? Bir şey söylesene. Ben sana dedim. Ben sana dedim. Evi bizim üstümüze yap dedim. Bir garantimiz olsun dedim sana. En azından bir tapumuz olurdu bizim. Tamam benim senin gözünde ufacık bir değerim yok. Tamam bari öykünün üstüne yapsaydın. Öykünün üstüne yapsaydın ki bu kadın bizi böyle palas pandıras.
Bir keser misin Yeşim?
Baba ne oldu? Niye bağırıyorsun?
Özür dilerim kızım, özür dilerim. Trafikte birine kızdım, onun için bağırdım. Hadi, hadi, hadi güzel kızım, uyumana devam et sen.
Hadi kuzum. Hadi kuzum sen uyumaya devam.
Şu çocuğa dua et, şu çocuğa dua et. En değerli varlığımın annesisin. Yoksa seni çoktan hayatımdan çıkarmıştım.